Arkadaşlar selamlar. Sınavdan önce okumalık çok güzel bir makaleyle geldim karşınıza. Sınavda çıkabilecek tarzda reading'de çıkar, cümle tamamlamada gelir, paragraf tamamlamada gelir, soru olarak gelir, bağlaç sorusu gelir, buradan kelime sorusu gelir. Çok güzel bir makale buldum. Tam sınav ayarında, tam Y D T seviyesinde güzelce okuyacağız, analiz edeceğiz. Her yerinden bir sürü farklı soru çıkabilirmiş gibi. Yani aslında zaten soru yazım mantığı da bu değil midir? Var olan, var olan bir makale vardır. Oradan birkaç yerinden alıntılar yaparak sorular yazılır. Dolayısıyla biz de bunu okurken her yerinden soru gelebilirmiş gibi okuyacağız. Ona göre dikkat edeceğiz. Başlayalım şimdi bakalım. İlk cümlemizde ne diyor bize? Sustainable. Sustainable neydi? Sürdürülebilir demekti değil mi? Sürdürülebilir gelişim. Includes social well-being. Sosyal refahı içeriyormuş bu. Which depends on education. Bu da eğitime dayalıymış. Eğitime dayalı. Depend on. Buraya upon da yazabilirdi mesela soru olarak sorsa. Gerçi direkt depend on'u sorar soracak olsa ama olsun. Information technology has emerged, ki emerge appear demekti. Ortaya çıkmak anlamıyla. Has emerged to spread. Yayılmak, pardon, yaymak için ortaya çıkmış. Neyi yayacaksın peki? Shared knowledge. Shared knowledge'ı ne yapacaksın? Disseminate edeceksin değil mi? Dağıtacaksın yani. Distribute edeceksin. Bunun gibi. Distribute edilecek. And is a primary driving force. Driving force. İtici güç. Neyin arkasındaki itici güç peki? Eğitim reformlarının arkasındaki itici güçmüş bu da. Çok güzel bak. Müthiş bir cümle. Devam edelim. The introduction, tanıtımı yani ortaya çıkışı. Neyin ortaya çıkışı? Yeni teknoloji assisted. Bu assisted yardımlı, destekli gibi düşünebilirsiniz. Teknoloji destekli öğrenme araçlarının ortaya çıkması. Ne gibi işte mobil device'lar gibi telefonlar, işte smartboardlar. Buradaki bu şey dediğimiz neydi? Bu eğitimle alakalı bir şey. Bunun açılımını unuttum ya bir anda. Bu aslında YouTube falan var ya. Onlardan bahsediyor burada. Her yerden eğitimin erişilebilir olmasından, Udemy'den falan bahsediyor aslında. Orada söylediği şey o. Tabletler, laptoplar, simülasyonlar, dinamik görselleştirmeler, visualizations'lar yani görselleştirmeler ve sanal laboratuvarlar varmış. Bunlar da alter etmiş. Ne yapmış? Değiştirmiş, düzenlemiş, yeniden şekillendirmiş. Yani shift etmiş değil mi? Modify etmiş, düzenlemiş diyoruz. Have altered education in schools and institutions. Kurumlarda ve okullarda eğitimi şekillendirdi, değiştirdi diye söylüyorum. Burada alter mesela çıkmaya çok aday yapılardan bir tanesi. Sorulması yüksek olan ihtimallerden bir tanesi. Devam edelim buradan. Burada I O T denilen bir şey var ve bunun ne olduğunu açıklayacak bize. Is proven to be one of the most cost effective methods. Bunun ne olduğu kanıtlanmış bir kere. Buradaki proven Is proven pasif yapılmış, kanıtlamak demektir. Ve dikkat edin, bakın burada to ile kullanım var. Neden to ile kullanım var? Çünkü burası is proven, proven, kanıtlandı. Pasif bir yapı var. Pasif yapıların arkasından to ile devam etmem gerekecek. To be one of the most cost effective methods of, bak bu method of yapısını, method for yapısını Ö S Y M daha önce kullandı ve burada da dikkat ediyorum, educating dedi. Yani ing ile kullandı. Neden ing ile kullandı? Çünkü prep'lerin arkasından verb ing'nin sıklıkla geldiğini görüyoruz. It is also a robust, ki robust sağlam demektir. Sağlam bir mekanizmaymış. Ne yapmak için? Entegre etmek için. Yani uyumlu hale getirmek, eklemek için. Neyi? Dünya çapında öğrenme tecrübesini herkes için uyumlu hale getirmek için sağlam bir mekanizmaymış bu da. Internet of Things denilen şeyin çok sağlam bir şey olduğunu söyledi. O zaman buradan bize bir övgü geldi. Şu ana kadar dikkat edersek hep olumlu gidiyorum. Mesela bunun bir paragraf tamamlama olduğunu düşünelim. Hep olumlu devam ettim. O zaman bundan sonraki cümle de olumlu devam edecek. Öyle düşüneceğim. Devam edelim. Bakalım ne diyor devamında bize. Educational technology businesses are continually attempting to create. Ne yapıyorlarmış? Çabalıyorlarmış. Deniyorlarmış. Neyi deniyorlar? Attempt to create, oluşturmayı, make up etmeyi. Neleri? Novel. Novel ne demektir? Originate. Original pardon. Original solutions. Yeni çözümler, orijinal çözümler. Novel, yeni anlamıyla. To expand, genişletmek için. Neyi genişleteceksin peki? Access to education, eğitime olan erişime. Access to, dikkat et bak, to ile kullanılır ve sorulur. To education for individuals, bireyler için. Nasıl bireyler peki bunlar? Bak who ile birlikte açıyor bunu. Who cannot obtain, elde edemeyen, edinmek, acquire gibi, biraz ona benzer. Adequate, yeterli eğitim olanaklarını, facilitate'lerini erişemeyen, bunlara erişemeyen bireyler için erişimi arttırmaktan, genişletmekten bahsediyor bize. Ve sosyal medyada bir öğrenme aracı olarak çok uzun bir yol gelmiş, çok uzun şeyler başarmış gibi. Bakın burada şu ana kadar dikkat ettiyseniz tek tek ilerliyorum çevirirken. Yani şöyle yapıyorum, bakın daha da iyi örnek göstermem gerekirse. Şuradan fosforlu kalemimi alayım. Sustainable diyorum, development diyorum, include diyorum, social well-being diyorum, which diyorum, depend on education diyorum. Bak soldan sağa teker teker gidiyorum çevirirken. Kafamda da öyle çeviriyorum. Neden? Çünkü öteki türlü bir anda hepsini görmeye başlarsam Yani tam bir çeviri sorusuymuş gibi yaklaşırsam reading'de, bak ben bunu şimdi size ayrı ayrı verdim ama bunun bir arada kullanıldığını gördüğünüz zaman kafanız karışacak. Sınavdaki uzun bir parçanın gelmesinin çok olası olduğu sınavda sizin uzun metin görmekte birazcık sıkıntılarınız olabilir. Bu da öğrencinin şanındandır, yani normaldir aslında bu. Çok aşırı normal bir şey. Cümleleri bölün arkadaşlar. Bir arada görmeye çalışmayın. Parça dediğiniz şey birden fazla cümleden oluşan bir yapı yani. Hepsi farklı cümleler bunlar. Bölün bunları. Tek tek okuyun. Bir arada bir anda mütercim tercümanmışsınız gibi mükemmel bir şekilde anlamaya çalışmayın. Özellikle sınavda. Sakin sakin adım adım ilerleyin. Düşünmeyin o kadar fazla. Sadece bu ne demek, bu şu demek, bu ne demek, şu demek falan şeklinde ilerleyin. Bazen de bilmediğiniz kelime gelecektir. Bilmediğiniz kelimenin gelmesi çok büyük bir olasılıktır. Bilmediğiniz kelimeyi gördüğünüz yerde de muhakkak çıkarım yapmaya çalışın ve şunu unutmayın. Bilmediğiniz kelimelerin olması sizin o soruyu çözemeyeceğiniz anlamına gelmez. Tamam mı? Çözebilirsiniz. Devam edelim şimdi. Large numbers of teachers and students, büyük sayıda öğretmen ve öğrenci ne yapıyormuş? Sosyal medyayı kullanıyormuş. Ne olarak? Bak, as artı noun var burada. As artı noun'u ne şekilde kullanıyorum ben? As artı noun eşittir olarak. Essential, önemli bir parçası olarak görülüyormuş. Neyin peki bu? E-learning, internetten öğrenme, sosyal medyadan öğrenme şeyinin, tecrübesinin önemli bir parçasıymış bu da sosyal medya. It is a critical, gene önemli, a venue, venue dediğimiz şey yer demektir. Toplantı yeri falan, fiziksel olarak da yer olur, mecazi anlamda da yer olur. For exchanging information, bilgi alışverişi yapmak için çok iyi bir yer. Ne hakkında peki? Crucial, önemli bilgiler, önemli konular hakkında. Gene önemli. üç tane önemli. Essential, critical ve crucial. üç tane önemli kullanmış. Topics these days. Bugünlerde önemli bilgileri almak için çok böyle kritik bir yerdir. Hayati bir yerdir diye söylüyor. Buradan dikkat edilmesi gereken bir diğer yapı da bizim aslında bak şuradaki for arkası verb ing olduğu gibi bizim sorularımız da aslında buradalar. Yani gramer çalışıyoruz burada. Prep çalışıyoruz burada. Hepsi burada aslında. Bunlara dikkat etmek lazım. Şimdi diğer tarafına bakalım bunu. Devam ettirelim. Devam edelim. Aside from the ability to communicate. Bak bak bak. Ability to. Soyut isim artı to. Soyut isim artı to çok sorulabilecek bir yapıdır. Çıkabilir. Ability gibi, responsibility gibi soyut isimler arkasından to ile devam ederler genelde. Aside from, bunun dışında, işte her yerde yapılan, herhangi bir zamanda yapılan şeyin dışında, buna ulaşmanın dışında daha doğrusu, sosyal medya siteleri are also, aynı zamanda fantastik bir kaynaktır. Ne yapmak için? Producing, üretmek için. Neyi?
Networking. Networking ne demektir? Bağlantı şeyler, possibility'leri, muhte bağlantı ihtimalleri sunuyormuş. Bu da ne yapmak için peki? Social, sosyal aktiviteler ve muhtemelen de yeni işler bulma konusunda. Şimdi o zaman buradan şunu mu anlıyoruz? Ha, sosyal medya hem çok iyi bir öğretici, öğrenme konusunda da bize destek veriyor. Aynı zamanda bizim iş bulmamızı da sağlıyor ve aynı zamanda network oluşturuyor. Ya, o zaman da farklı insanlar tanımamızı sağlıyormuş sosyal medyanın. Böyle de bir avantajı varmış. Hep sosyal medyanın avantajlarından bahsediyoruz şu anlık. Sonra buraya baktığım zaman traditional classroom instructions. Şimdi bak, burada neye döndüm? Traditional, geleneksel, artık bir kıyaslama durumuna giriyorum. In contrast zaten bunu ne yapıyor? Dolduruyor. Yani bu kısmı zıtlık yaptığını bize söylüyor. Karşılaştırma yapıyor. Bu bir reading sorusu olsa buradan sana soru var demektir bu. Ö S Y M buralardan soru yazmayı çok sever. Traditional classroom instructions, geleneksel sınıf ortamı fall short, eksikmiş. Eksik kalabiliyormuş. Ne konusunda? Providing an immediate learning environment. Yani böyle acil bir, yani acil derken, şimdi immediate learning derken neyi kastediyor burada? Hani bir an böyle hemen cevap alabildiğin, daha böyle hızlı, daha böyle bir atik bir eğitimden bahsediyor. Online'da bu varmış. Hemen eğitimde alabiliyorsun karşılığını. Ama tabii şeyde işler değişiyor birazcık. Yüz yüze de işler değişiyor. Çünkü orada uzuyor, ders bitiyor, teneffüs oluyor. Ama online'da devam eden bir süreç var. O yüzden de olmuş. Faster evaluations, evaluation ölçme, değerlendirme demektir. Daha hızlı ölçülüyormuş, daha hızlı değerlendiriliyormuş ve more engagement ve daha fazla katılım oluyormuş. In contrast, zıt olarak da digital learning tools fill this void. Bu boşluğu ne yapıyormuş? Dolduruyormuş. Ha, o zaman geleneksel öğrenmede bir kere yavaşlık var. Ölçme konusunda da yavaşlık var. Aynı zamanda da katılım konusunda azlık var. Buralarda geleneksel öğrenme modeli düşüyor. Ama onun zıttına da dijital öğrenme bu boşluğu dolduruyormuş. Yani katılım konusunda daha iyiymiş, daha hızlıymış. Değil mi? Bu şekilde karşımıza gelmiş. Ha, bu zaman buradan bir soru gelirdi bana mesela. Some of the efficiencies, bu etkilerden bazısı provide, sağladığı, böyle teknolojilerin sağladığı etki etkilerden bazıları da are simply unrivaled. Rakipsizmiş, kıyaslanamazmış. Neyle? Öğrenme metotlarıyla, geleneksel öğrenme metotlarıyla kıyaslanamaz diyor söylüyor. Yani bu etkiler kıyaslanamayacak durumdaymış.
Kıyaslanamaz. Şimdi o zaman buradan da ne anlıyorum? Ha, bu dijital öğrenmenin şeye karşı ciddi avantajları var. With smartphones and other wireless technology devices, diğer böyle kablosuz şeyler, akıllı telefonlar daha popüler hale geliyormuş kamu tarafında, genel halkta. It only makes sense. Sadece şu mantıklıdır. Okullar ve eğitim enstitüleri make efficient use of them. Onları daha etkili kullanıyor. Ne yaparak? Bu teknolojiyi sınıfa entegre ederek, sınıfa ekleyerek diye söylüyor. Yani aslında burada online öğrenmenin çok faydalı olduğunu, çok avantajlı olduğunu söyledi ve bunun kıyaslanamaz olduğunu söyledi. Ondan sonra da geleneksel eğitimin buna yaklaşması için sınıfa teknolojiyi sokması gerekiyor. Yoksa sıkıntı diye söylüyor bize. Devam edelim bakalım. Indeed, devam ediyor ondan sonra, aslında diyor. Today's technology's adaptability and non-intrusive, bu non-intrusive dediği şey karışmayan gibi, böyle hani zorlamayan, karışmayan gibi düşünebilirsiniz. Non-intrusive, karışmayan karakteri, adapte olabilir karakteri, make learning more and more, more, pardon, more and more yokmuş, onu ben uydurdum. More appealing, daha çekici hale getiriyor. Kim için? Yeni jenerasyon için. Fakat diyor. Şimdi zıtlığına geldim. Bak, reading sorusu, buradan da bir tokat yerdin. Reading sorusu olsa buradan da bir soru gelirdi sana. Çünkü hem modal kullanacak, hem more appealing dedi, karşılaştırma yaptı, zıtlık bağlacı yaptı. Yani soru yazmak için bütün şartlar oluştu. Her şeyin sorusu yazılabilir buradan. Modal da yazılır, bağlaç da yazılır. Her şey yazılabilirdi. Ama burada bence reading sorusuna daha entegre, daha uyumlu bir yapı olur. Daha coherent bir yapı olur, değil mi? Maybe formidable, formidable zorlu demektir. Zorlu bir teknikmiş. To manage, yönetilmesi zor bir teknik olabilirmiş daha doğrusu. Initially, başlangıçta. Çünkü traditional instructors, yani bu geleneksel eğitim, are hesitant. Nedir? Biraz böyle çekingendir. Çekingen. To include, içermek konusunda, ne içerme konusunda? Modern, contemporary, modern teknolojik, teknoloji ve aletleri okula getirme konusunda çekingenlermiş. Bunları da viewing them, bak virgül arkası verb ing gördün mü? Viewing them, onları görüyorlar. Nasıl görüyorlar peki? Görerek veya daha doğrusu as a distraction. Distraction demek dikkat dağınıklığı demektir. Yani bunlar dikkat dağıtan şeylermiş. Böyle görüyorlarmış.
Rather than'ın yerine bak sana bir tane daha soru. Rather than intelligent learning aids. Aid de destek demektir. Yardım demektir. Yani bir destekten ziyade bunları ne olarak, bir köstek olarak görüyorlarmış. Dikkat dağıtıcı şey olarak görüyorlarmış. O yüzden de tabii ki başlangıçta bu tekniğin yönetilmesi biraz zor olabilir. Formidable olabilir diye söylemiş bizim karşımıza. Tamam mı? Buradan devam edelim şimdi hızlıca. Gelelim şimdi biraz daha uzun bir cümlemiz var burada. Şimdi böyle uzun cümleler geldiği zaman, bu şekilde karşımıza bir anda toplu geldiği zaman ne yapacağız? Aynı şey. Hiçbir şey değiştirmeyeceğiz. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Bakın şimdi yavaş yavaş ilerleyelim. Bir online sınıf şeyi, takvimi. Takvim demektir. Bir online sınıf takvimi dedi. Bitti. Bu kadar. Where dedi. Açtı. Burada. Şöyle olan devam edeceğiz. Where we may display, görebileceğimiz, gösterebileceğimiz, göstermek, sergilemek anlamıyla display kullanılmış burada. Gösterebileceğimiz, neyi göstereceğiz peki? Class schedule'larını, sınıf şeylerini, programlarını, assignment schedule'larını gösterecekmişiz. Field excursion'ları gösterecekmişiz. Ki bunlar okul gezisi demektir aslında. Speaker eventlerini gösterecekmişiz, konuşma etkinliklerini, examination schedule'ları göstereceğiz, dönem arasını göstereceğiz, sınav takvimini göstereceğiz. Bunlar will help. Bak, help students plan. Help someone do something yapısını hatırlıyor musunuz? Help someone do something. Birine bir şey yapması konusunda yardımcı olmak. Öğrencilerin buna göre plan yapmasını, buna göre plan yapmasını sağlayacak. Bu konuda yardımcı olacak. Öğrencilerin response sistemi, yani cevap verme sistemi, yanıt verme sistemi ne gibi, işte akıllı telefonlar gibi veya clicker device'lar gibi şeyler provide ediyormuş, sağlıyormuş. Hızlı ve kolay bir teknik sağlıyor öğretmenler için. Ne yapması konusunda? Determine, belirlemesinde. Neyi belirlemesinde peki? Öğrencinin öğrenmesini, neyi öğrenmesi peki? Presented, yani ne yapılan, sunulan contentin, sunulan içeriğin hızlıca ve hızlıca öğrenildiğini, sunulan contentin hızlıca öğrenildiğini belirleyebiliyorlarmış. Ve ondan sonrası çok kritik bak. Sadece şurada bir, iki, üç, beş tane kelime var burada. Whether more explanation is required. Daha fazla açıklama gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Ip, ıpmadı. Daha fazla araştırmanın, daha fazla açıklamanın gerekip gerekmediğini ölçebiliyormuş öğretmenler bu sistem sayesinde. Anlatıyor. O elinde bir buton var öğrencinin veya akıllı telefonu var veya bir şey var. Okeyse okey'e basıyor ve öğretmen geçiyor. Hayırsa sorusunu alıyor. Yani şey gibi değilmiş biraz daha. kırk elli kişilik sınıflara giriyorsun. Orada anlamayan var mı diyorsun. E, beni salak sanacaklar diye kimse elini kaldıramıyor. Onun gibi değil. Burada biraz daha böyle şey, daha fazla açıklamak gerekiyor mu gerekmiyor mu onu bulabiliyormuşsun. Devam ettim.
Digital Technologies Influence. Bak burada başka bir özelliğinden bahsediyor. Çünkü parça değişiyor. Makalenin farklı bir parçasına giriyorum. Şimdi bak mesela bir anlam bozan sorusu yazmak istesem nasıl yazardım biliyor musunuz? Ben size hemen göstereyim. Şimdi burayı bir önceki sayfa bu. Burayı ben yazdım değil mi? dört tane, dört tane cümle yok da varsayalım dört tane cümle olsun. Ve hepsi eğitimden bahsediyor. Ama bahsettiği şey ne? Sosyal medyanın, dijital öğrenmenin etkileri. E ben buraya şimdi bir anda bu ikinci seçeneğimi eklerim. Normalde parçada vardır bu ama sonlardadır. Konuyu değiştirir. Hemen onu eklerim, bak anlamca bozan sorusu olmuş olur. Anladınız mı? Bu şekilde anlam bozan sorularını düşündüğümüz zaman kafada biraz daha netleşiyor. Controlling idea'yı bulduğumuz zaman bir sıkıntı kalmıyor. Ne demiştik? Dijital teknolojiler tarım operasyonlarını da etkiliyor ve yakın zamanda revolutionize edeceklermiş, devrim etkisi yapacaklarmış, yani devrimleştireceklermiş, kökünden değiştireceklermiş. Neyi? Farming, çiftçiliğin nasıl yapıldığını değiştirecekmiş dijital aletler. Reducing, azaltacak, azaltarak yapacakmış bunu da. Our dependency, bağlılığımızı azaltacak. Neye bağlılık peki? Pesticide'lara. Pesticide ne? Böcek ilaçları, haşere ilaçları. Substantially, önemli ölçüde de bizim su kullanımımızı azaltacakmış dijital aletler. Gene dijital aletlerin faydasından bahsediyorum ama bu sefer tarıma, eğitime değil. Devam edelim. Bakalım devamında ne demiş bize. Şöyle geri gidip durma. Covid on dokuz pandemisinde ne olmuş? Lockdown, kısıtlama ve karantina, yani Covid on dokuz pandemisi, kısıtlama ve karantina üç tane konseptmiş. Bu konseptlerde enter etmiş, girmiş. Our lexicon. Hadi diyelim ki sınav anındayım. Lexiconu bilmiyorum. Bittim mi? Yandım mı? Yok canım, niye yansın? Bizim bir şeyimize giren üç tane konsept. Neyimiz? Sözlüğümüze, kelime dağarcığımıza, aklımıza böyle bir şey diyeceksin işte. Çıkarım yoluyla öğrenebilirsin. İnsanlar, dünya çapındaki insanlar are aware of, farkındalar. Neyden? Katastrofiden, yani felaketin farkındalar. Ne tarafından sebep olunan, bak sebep olunan kısaltma var burada. Koronavirüs epidemisi tarafından sebep olunan felaketin farkındaymış insanlar. Ha, burası biraz garip bir şeyden bahsediyor gibi. Devamına bakalım. In this crisis, bu krizde, ha in this crisis dediğine göre bundan bahsediyor. Digital technologies are at least keeping the educational system afloat. Yani hala diyor dijital teknoloji en azından eğitim sistemini biraz ayakta tutmuş. Öğrenciler are learning, öğreniyorlarmış. From convenience of their own homes. Yani evlerinden rahatlıkla bunları ev ortamında öğrenebiliyorlarmış. Integrating, entegre etmek. Bak entegre etmek, bir şeye entegre etmek derken into ile kullanıyoruz. Teknolojiyi eğitime entegre etmek provides, sağlıyor. Provide students with, dikkat et bak, provide with çok önemli.
An engaging learning experience, biraz daha katılabilecekleri bir öğrenme şeyi, fırsatı, bir öğrenme tecrübesi sağlıyormuş. Ve onları da bak, allow them to remain. Allow someone to do something. Allow artı someone to do something. Birine bir şey yapması konusunda izin vermek, sağlamak. Remain more interested. Daha böyle ilgili kalmalarını sağlıyormuş öğrencilerin. In the subject, konuda. Without being distracted. Yani dikkatleri dağılmadan biraz daha etkili bir şekilde ilgili kalmasını sağlıyormuş öğrencilerin. Sağlayan şey ne peki? Dijital öğrenmeymiş. Şimdi burada güzelinden bir makale okuduk. Ben size birazını anlattım. Birazını detaylı analiz ettim. Bu makalenin linkini de ben aşağı yorumlara bırakacağım. Oradan devamını kendiniz okuyun arkadaşlar, tamam mı? Ben size şimdi nasıl okumanız gerektiğini öğrendim. Ama benim anlatmam size sizin kendinizin yapması kadar iyi olmaz. Ben bütün parçayı da size analiz ederim. Ama sizin kendi analiz etmeniz daha akılda kalıcı olacaktır. O yüzden kendiniz analiz edin diye ben burada bir kısmını çevirdim, bir kısmını analiz ettim. Geri kalan kısımları da analiz edin diye size bırakıyorum, tamam mı? Mutlaka analiz edin. Çok güzel bir metin, fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Anlaştık mı arkadaşlar? Bugün de artık bitirelim. Bu da son videomuz olsun. Bundan sonra canlı yayında görüşeceğiz. Ee, sınav nasıldı şeklinde konuşacağız zaten. Ama sınava kadar artık benden paso, benden bu kadar. Bitirdim artık videoları. Sınavda inşallah çok faydasını göreceksiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum atın, beğenin. Teşekkürler. Sağ olun. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.